Like a hippo, but yeah, girl got booty. Yeah, girl got booty.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kombinli kapanalır serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hesaba bakalım. Böyle güzel bir kombin yaptım arkadaşlar. Bir de ekstra olarak şu yüzler var ama bunlar da beleş. Sonra arkadaşlar kuyruk bu var, 250 bin bu. Gözlük bu var, bu da 60 bin. Bakın satıyoruz 30 bin, normali 60 bin yani. Allah niye böyle oldu? Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi şifreyi açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu seriye az like atıyorsunuz. Bir kişi alıyor sonra izlemiyorsunuz. Daha öyle olursa arkadaşlar seriyi burada bitireceğim. Onun için ilgi gösterin. Göstermenizde çekilişlerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hesabıma tıklayacağım. Tıklıyorum, tıklıyorum ve tıkladım arkadaşlar. Kullanıcı adı Kapanalirci, şifre abone olun 2 nokta büyük D arkadaşlar. Hızlı olun, aktif olanlar kazanıyor genelde arkadaşlar. Bakalım kim alacak. Alana da hayırlı olsun şimdiden. Bakalım hanginiz alacak, bekliyorum arkadaşlar. Hadi bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca hoşça kalın. Bay bay.